Sevgili arkadaşlar, değerli basın emekçileri, bugün burada bir basın açıklaması yapıyoruz.
DİSK Genel İş Sendikası, Gemlik Belediyesi önünde yaptığı açıklamada, belediye şirketlerinde çalışan işçilerin, kadrolu işçilerle eşit haklarının olmadığını ifade ederek, son dönemdeki fahiş fiyat artışlarının da işçileri geçinemez hale getirdiklerini dile getirdi.
Belediye işçileri kamu işçisidir. Ayrımcılık son bulsun. Haklarımız verilsin. Ülkemiz ağır bir ekonomik ve siyasal kriz sarmalı içindedir. İktidarın yaklaşık yirmi yıldır izlemiş olduğu siyasal ve ekonomik politikaların başarısızlığı her geçen gün daha da belirgin bir hal almaktadır. Ülkemiz sendikal hak ve özgürlüklerin yok sayıldığı, demokrasinin askıya alındığı, hukukun işlemediği, adaletin sağlanmadığı, anayasanın ve evrensel hukuk ilkelerinin yok sayıldığı ve tüm bunların normalleştirmeye çalışıldığı bir siyasal rejimle yönetilmeye çalışıyoruz. Bu yönetim anlayışının ekonomik alandaki tezahürü ise üretmeyen, istihdam yaratmayan, dışa bağımlı sermaye yanlısı politikalar olurken kamu kaynakları ise bir avuç sermaye çevresine peşkeş çekiliyor.
Sendikalı belediye işçileri eşitlik vurgusu yaparken ayrıca, belediyelere ayrılan merkezi bütçe kaynakları acilen arttırılmalı, işçi ücretleri konusunda merkezi bütçeden belediyelere doğrudan pay ayrılmalıdır, diyerek basın açıklamalarını sonlandırıldı.
Merkezi idareden farklı olarak yerel yönetimler daha kısıtlı ve belirli kaynaklarla yönetilmektedir. Son yıllarda hizmetlerin merkezden yerel kamu politikası ile birlikte birçok kamu hizmeti yerel yönetimler olan belediyeler eliyle yerine getiriliyor. Belediyelerin sorumluluk ve yetki alanları genişlerken kaynakları aynı oranda büyümüyor. Belediyeye ayrılan merkezi bütçe kaynakları acilen artırılmalı, işçi ücretleri konusunda merkezi bütçeden belediyelere doğrudan pay ayrılmalıdır. Ayrıca beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nda öngörülen bütçedeki yüzde otuz ve yüzde kırk personel harcama giderleri sınırlaması kaldırılmalı ya da daha gerçekçi bir orana yükseltilmelidir. Belediye işçilerin sesi olan DİSK Genel İş, bugün buradan ilan ettiği talepleri bundan sonra yurdun dört bir yanında daha güçlü taşımaya kararlıdır. Gelin bu mücadeleyi hep birlikte verelim, gelin sesimizi hep birlikte yükseltelim. Hükümet ve belediye işverenleri belediye işçisinin bu sesine kulak vermelidir. Belediye işçileri de kamu işçisidir. Bu nedenle tüm belediye işçilerine ek zam ve ücretlerinde iyileştirme istiyoruz. Belediye şirket işçilerine kadro ve ilave tediye hakkı istiyoruz. Taşerondan kadroya geçen işçiler zorunlu emekli edilmesini istiyoruz. Belediye gelirlerinin artırılmasını, personel gideri sınırlamasının kaldırılmasını istiyoruz.
Basın açıklamamız burada son bulmuştur. Arkadaşlar buradan hep beraber bağıralım. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Teşekkür ediyoruz. Şapkalar kalsın şimdi.